Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda annem var ve yanımda yaramaz var. Bu da benim kedim arkadaşlar. Bununla da ilgili bir video gelecek. Yanımda annem var. Anneciğim, bugün ne yapıyoruz?
Yemek yiyoruz.
Yemek yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, hemen anlatayım size. Önümüzde gördüğünüz gibi kablar var. Bu kabların birini seçeceğiz. Sonra onun içinden ne çıkarsa onu yiyeceğiz arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. Annem hangisini seçeceksin? Ben senin önündekini seçeceğim.
Fırlattım.
Fırlattım. Ben senin önündekini seçiyorum.
Ben de şunu.
İnşallah güzel bir şey düşmüştür. 3, 2, 1.
Aa, bu ne?
Aa, varenye, reçel. Bana da su düştü arkadaşlar. Anneme reçel düştü. Ama güzel düştü bence ilk seferde. Sever misin? Tamam, ben de suyumu içeceğim. Su gerçekten çok severim.
Neden kendine su koydun bana? Ne diyorlar buna Türkler?
Reçel.
Reçel koydum.
<laughs>
Kendi bile bile yaptım.
Tamam arkadaşlar, o zaman yeni oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi hemen bunu çevireceğiz. Şöyle. Bir tane daha çevirelim. Hangisini seçiyorsun anneciğim? Ana mı? Hangisi? Bu mu?
Hı.
Tamam, ben de bunu seçeceğim. Al bakayım. Tamam. Allah'ım ne olur güzel bir şey düşmüş olsun.
<laughs> Bana şeker düştü.
Olamaz. Olamaz arkadaşlar, hurma. Olamaz.
Olur, iyi.
Hepsini yemek zorunda mıyız? Uy. Yalasam olmaz mı ya? Olur bence. Tamam, yaladım. İğrenç. Burada suyum kalmıştı. Bundan içeyim bari. <laughs> Tamam. O zaman arkadaşlar yeni oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi çevireceğim. Allah'ım bu sefer ne olur hurma gibi bir şey düşmesin yani artık ya. Bıktım sandım. Tamam anneciğim hangisini seçiyorsun?
Sen hangisini seçiyorsun? Ben öbürünü.
Ben şu an emin değilim ama
Ama ben eminim şunu.
ben de bunu seçeceğim. Gözüm yaşardı ya. Ay.
Ha, ben bunu yiyemem.
<laughs> Yiyeceksin.
Yarın işe gideceğim.
Mecbursun anneciğim zaten.
Sarımsak yiyemem.
Aç ağzını. <laughs> Bana ne düştü acaba?
Peynir. Ah.
İyi düştü bence. Sarımsak olsaydı daha iyi olurdu. <laughs> Su. İçer misin su?
Yandırdım.
<laughs> Ben de peynir açacağım. Hı?
Ay.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şimdi karıştıralım bakayım. Evet. Hangisini seçiyorsun anne? Olamaz. Hiç sevmeyeceğinden eminim. Bana da mayonez düştü ama. Ketçap olsaydı bence daha iyi olurdu. Çünkü ben mayonez sevmiyorum arkadaşlar. Ama yiyelim o zaman. 3, 2, 1. Yeah. <laughs> Ketçap olsaydı iyi yani yerdim ama mayonez hiç sevmiyorum.
Ben bu oyunu hiç sevmedim.
Diğer oyunlarda bence daha iyi olacak.
Hiç sevemedim bu oyunu.
Seveceksin. Tamam o zaman diğer oyuna geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve like'lar atmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Eğer bu serinin daha çok gelmesini istiyorsanız. Hoşça kalın. Sizi seviyorum.